Merhaba arkadaşlar, ben İBOTİLLA Game'den İbrahim Özkan. Bugün sizlerle beraber OSM Volkan Demirel sezonunun ilk videosunu çekiyorum. Normalde ilk iki gününü de çekecektim ama üçüncü günü de çekiyorum. Çünkü ilk iki günü hafta sonu denk geldiği için çekemedim. Şimdi bunu bir seri haline getirerek 43 gün boyunca, yani 40 gün boyunca daha çekmek istiyorum. Boş günleri çeker miyiz bilmiyorum. Çekersek de o günler transfer falan yaparız ya da sezon hakkında değerlendirme yaparız. Umarım güzel bir seri olur. Demin de OSM Alex de Souza sezonunun ödül töreni videosu yüklendi. Umarım o da güzel bir video olmuştur. OSM Volkan Demirel sezonunu çekemedik ne yazık ki. Umarım bu sezonu güzel bir şekilde bitiririz. Şimdi istiyorsanız geçelim. West Bromwich'e karşı oynayacakmışım. Güzel bir kadrom var diye düşünüyorum. Ama yedeklerle çıktık çünkü yarın Tottenham ve Arsenal'la oynayacağım. O zaman başlayalım. Şimdi ben 2x'te izleyeceğim. Ona göre yorumlarda 4x'le ya da 2x'le izleyin. İzle abi diye ya da izle diye yazabilirsiniz. Onlardan bir şut geldi West Bromwich'ten dışarıya. Livermore. Robinson tarafından mükemmel pas. Sawyers karşı karşıya kalmış kaleciyle dışarıya. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Sawyers üzülmüş olmalı. Tehlikeli bir korner. Diogo Jota kullanacak. Kaleci çok iyi iş çıkardı. Harika kurtardı. Diogo Jota tarafından yapılan orta biraz fazla açıldı ama Salah herkesi şaşırtıyor ve röveşatayı kalkıyor. Top ağlarla buluştu. Röveşata gol attı Salah. Salah mest etti. Herkes bir şeyler yazdı da çaktırmayın. Defanslı iletişim hatası. Sawyers boş kaldı. Kafayla kaleye doğru gönderdi. Dışarıya. Kaleci çok iyi iş çıkardı. Harika kurtardı. Robinson gibi bir oyuncu için mükemmel bir frikik noktası. Topa çok güzel vuruyor. Top ağlarla buluştu. Robinson çok güzel bitiriyor ve bu golü her zaman bir şeyler diyor. Furlong harika bir şekilde topu kazandı. Livermore şut dışarıya gitti. Ne yazık ki direğin yanından geçti.
Ama olsun varsın. Diego Jota. Tehlikeli bir korner olabilir. Gimenez kullanacak. Gimenez direğin dibinden dışarıda. Elmermes frikik kullanmak için doğru adam kaleye vuracak. Ha, demin de bu attı. Ne yazık ki direğin yanından geçti. Henderson çıkıyor. Llorente kalan zamanda neler gösterecek bizlere. Salah çıkıyor. Messi kalan zamanda neler gösterecek bizlere. Aga be, berabere kaldık. Nefes kesen bir maç. 1-1 menajer Liverpool takımını nasıl hazırlamış? Salah bugün takdirlerim kazandı. Atılan gol ve kanatları kullanan taktiğiyle olan uyumu çok iyiydi. Daha güçlü mücadele taktiği görmeyi beklerdim. Özellikle bu hakeme karşı maçın içine gitmeyi tercih etti. Allah Allah. West Bromwich'e karşı nasıl berabere kaldık ya? Şu anda arkadaşlar 5. sıradayız. Chelsea arkadaşım Necati 1. İkinci Tottenham Efe Demir, geçen sezonun Everton'ı ikinci. Arsenal 3. Everton 4. Liverpool 5. oldu bu durumda. Manchester City arkamda. Leicester City de onun arkasında. Manchester United'da 8. Ligde olan arkadaşları bir göstereyim. Necati 09 1 benim arkadaşım. Görkem Özdemir, Bedir Kant, Efe Demir, Okan Özkan abim, Yiğit SF arkadaşım. İbrahim Özkan zaten ben ama ta 7. sıraya kadar düşmüşüz. Erdem Akçay YouTube'dan bana ulaşmış. Şampiyon 1 6 09 09 bizim kilerden birisi olması lazım. Çünkü 09 olduğuna göre. En golcülerde Messi'miz var. Salah'ımız var. Asist böyle. Şu an zaten sezonun başları ama ilk 11'imle çıkmadığımı pişman oldum biraz. Keşke ilk 11'imizle çıksaydık dedirtti biraz. Çünkü bu puan kayıpları sonradan aranıyor. Yani biraz kırıldık. Messi'yi basalım. Aslında Mbappe'yi de basabilirdim ama. Yarın Tottenham'la. Tottenham 3 puan kaybedebilir.
Bu bize yakışmadı açıkçası. Ama kazanan arkadaşları da tebrik ederim. Maç takvimini bir göstereyim sizlere. Tottenham'la, Arsenal'la, sonra ikinci tur vesaire vesaire. Sonra Manchester United vesaire vesaire. Chelsea, Everton, Leicester City, Manchester City vesaire vesaire. Sonra yine aynı döngü gerçekleşecek. Ve arada kupalar da olacak. Umarım sezonun sonunda hak eden kazanır. Hak eden hak ettiği gibi olur. Bugün berabere kalmasaydık iyi olacaktı. Ama olsun varsın. Allah'ın istediği olur. Size başka gösterebileceğim bir şey var mı? Kadromu şöyle göstereyim. Mbappe, Messi, Mbappe, Messi, Salah, Mane, Dybala, Diogo Jota, Llorente, De Jong, Wijnaldum, Bernardo Silva, Fabinho, Henderson, Jones, Davies, Van Dijk, Alexander Arnold, Marquinhos, Jimenez, Robertson, Lodi, Gomez, Kabak, Donnarumma, Alisson. Evet arkadaşlar, OSM Volkan Demirel sezonu ilk maçı, yani ilk videosu böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Devamı gelsin mi? Ve maçlar kaç x'te oynatılsın? 2x'te mi oynatılsın? 4x'te mi? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hoşça kalın.